Evet, şimdi de yanımızda Milliyetçi Hareket Partisi Afyonkarahisar Belediye Başkan Adayı Sezer Küçükkurt var. Evet Sezer abi, yeniden birlikteyiz.
Merhaba Nail'cim, nasılsın?
Teşekkür ederim abi, ben iyiyim. Ee, sen de gayet güzel konuşmanı yaptın. Neler söylersin abi? Ee, aday tanıtım töreninde konuştun az önce. Salondaki atmosfer nasıldı? Sen e, ne söylemek istersin?
Senin de gördüğün gibi, hepimizin tanık olduğu gibi Milliyetçi Hareket Partisi'nin tüm kadroları ateşli, inanmış ve e, birlik bütünlük içerisinde yerel seçimlere hazır. Afyonkarahisar'ın her köşesinde Milliyetçi Hareket Partisi'nin kadroları üç ilerli bayrağı dalgalandırmak için azmetmiş durumda. Ben e, bu tablodan son derece mutlu oldum. Afyonkarahisar merkez adına da e, bu toplantının önemi şundan ibaretti. E, Sayın Milletvekilimiz Mehmet Taytak Bey, Afyonkarahisar'da Milliyetçi Hareket Partisi'nin kendi adayıyla, kendi bayrağıyla, üç ilerli bayrak altında seçime girdiğini bir kez daha tekrarladı. Hatta bu bizim namusumuzdur, onurumuzdur. E, kamuoyunda e, yeni yeni kasıtlı olarak yayılmaya çalışılan işte Milliyetçi Hareket Partisi önümüzdeki dönemde çekilebilir mi, ittifak yeniden doğabilir mi söylentilerine kesin bir nokta koymuş oldu. Milliyetçi Hareket Partisi'nin hem genel merkezinin, Sayın Devlet Bahçeli'nin, e, tüm teşkilatların bu işe inandığını, azmettiğini ve otuz bir Mart'a kadar bu işi, e, yarışı önde göğüsleyip Afyonkarahisar'ı M H P'li bir belediyeye kazandırmak istediklerini bir kez daha kesin ifadelerle namusumuzdur, onurumuzdur, e, bundan dönüş yoktur ifadeleriyle vurgulayarak noktaladı. Bu bizim için büyük bir önem taşımaktaydı. E, bugünün önemi bence bundan, e, buradan da kaynaklanmakta. Afyonkarahisar'da Milliyetçi Hareket Partisi tüm teşkilatıyla, kadrolarıyla, teknik kadrolarıyla, projeleriyle Afyonkarahisar Belediyesi'ne sahip çıkmaya hazırdır. Bu gece onun göstergesiydi.
Hayırlı olsun şimdiden abi.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Evet.
Görüşürüz.
Evet, şimdi de Milliyetçi Hareket Partisi'nin bildiğim kadarıyla tek kadın belediye başkanı adayı, Sandıklı Belediye Başkanı adayı Melek Yavuz'la birlikteyiz. Melek Hanım, hayırlı olsun.
Çok teşekkür ediyorum Nail Bey. Sizlere de kolaylıklar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Nasıl buldunuz toplantı, te- ilan edildiniz bir kez daha. Neler söylersiniz?
Ee, tabii ki gurur verici bir durum. Sizin de bahsettiğiniz gibi bir kadın adayı olarak Milliyetçi Hareket Partisi'ne aday gösterilmekte. Aynı zamanda partimin ne kadar demokratik bir parti olduğunu da gösteriyor. Bu noktada e, tüm e, Milliyetçi Hareket Partisi'nin e, başta vekilimiz olmak üzere il başkanımız e, ve diğer hazirun ve aynı zamanda ilçemize, ilçe teşkilatımıza da bu kadar güzel teveccühle bizleri karşıladıkları için çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Sandıklı nasıl, çalışmalar nasıl gidiyor? Biraz da bunu anlatın.
Ee, evet, çok güzel bir e, ivme kazandık. Çok şükür Rabbim de utandırmasın. E, biz her şeyden önce e, temiz siyaset, temiz sandıklı adı altında çıktık. Çok da güzel bir e, ivme kazandık. Çok da güzel ilerliyoruz. E, hem ilçe teşkilatımız hem e, il başkanlığımızın nezdinde yaptığımız olan etkinliklerle birlikte E, güzel gidiyor. Hamdolsun Rabbim utandırmasın Nail Bey.
İnşallah. Başarılar diliyoruz. Çok sağ olun.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Ee, size de kolaylıklar diliyorum. Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Bu arada e, emeği geçen herkese de bu güzel akşam için e, başta sizler olmak üzere tüm arkadaşlarımıza da teşekkür etmek istiyorum. İyi çalışmalar diliyorum.
Biz teşekkür ederiz. Yayınımıza katkısınız. Sağ olun. Evet, şimdi de Milliyetçi Hareket Partisi Çay Belediye Başkan Adayı Selim Demir'le birlikteyiz. Selim Bey merhaba.
E, Selim Bayram.
Nasılsınız?
E,
Nasıl buldunuz toplantıyı?
atmosfer çok güzeldi. E, çok mutlu olduk.
Hı hı.
Öyle bir ortamda hep beraber bir araya gelmekten gerçekten gurur verici.
Çayda çalışmalar nasıl?
Çay e, merkezde yaklaşık e, belediyede yirmi yıldır e, mühendis olarak çalışıyorum.
Hı hı.
E, on iki yıldır da Fen İşleri Müdürü görevi yaptım. E, Aralık ayında istifa ettim. İki buçuk aydır şu anda çalışmalarımız tüm hızıyla devam ediyor. İnşallah Çay Merkez ve iki beldemizde üç, üçlerimizi dalgalandıracağız.
Çayı tanıyorum diyorsunuz.
Çayı cadde cadde cadde, sokak sokak. Benden daha iyi bilen yoktur. Çayımızın, halkımızın ne isteği var, ne talebi var. Bütün problemleri e, tek tek bilip çözüm üretecek kişi de biziz inşallah. Bu sebepten dolayı inşallah e, bu seçimi kazanacağız.
Hayırlı olsun. Başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Hayırlı olsun.
Evet, şimdi de Bolvadin heyetiyle birlikteyiz. Bolvadin Belediye Başkanı adayı Derviş Aynacı. Ee, efendim hayırlı olsun göreviniz.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Neler söylersiniz? Ee, toplantı sona erdi. Ortam nasıldı? Ee, nasıl değerlendirirsiniz?
Çok coşkulu bir aday programımız oldu, tanıtım. Tabii ki arkadaşlarımız hepsi inanmışlar bu davada. Hepimiz inandık. Allah izin verirse otuz bir Mart'ta Afyonkarahisar'ımızı her beldesinde, her ilçesinde burçlara üç hilal dikeceğiz. Ve Türkiye'de parlayan yıldız olacak M H P inşallah. Milliyetçi Hareket Bol önce tempolar hızlı çalışıyoruz.
Nasıl Bolvadin'de çalışmalar?
Şu anda yoğun tempodayız. Halkımızın teveccühü bizlerle inşallah. Biz tam kadro projelerimizden biliyorsunuz Milliyetçi Hareket Partisi elli beşinci yıl dönümü olması münasebetle elli beş projeyle diye biz yola çıktık. Ve biz ilçemizin ihtiyaçlarını biliyoruz. Ve en güzel de biz halkın içinde birisiyiz. Halkın içinde olduğumuz için nerede ne eksik varsa her tarafı tespit ettik. İlgili çalışmamız devam ediyor. Ve halkımızla birlikte yöneteceğiz inşallah.
Peki, şöyle siz tanıyalım kısaca.
Ben Bünyamin Özdemir. Ben e, Fransa'dan geldim. Milliyetçi Hareket Partisi'nin Özgür'ün kasabasına aday olmak için. İnşallah Avrupa'daki gördüklerimizi de kasabamıza değer katacağız inşallah. E, inşallah Afyon'umuzda, Türkiye'mizde e, bir marka belediye yapacağız. Üç hilalı inşallah dikeceğiz. E, M H P'li bir belediyeyi inşallah Türkiye genelinde tanıtacağız inşallah sizlerin sayesinde. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hayırlı uğurlu olsun şimdi.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Sizi tanıyalım.
Ee, Ahmet Mert, Bolvadin Dişli Kasabası M H P Belediye Başkan adayıyım. İnşallah aday tanıtım programımız harika bir şekilde gerçekleşti. Çok coşkulu bir şekilde.
Biz otuz bir Mart'ı bekliyoruz Allah'ın izniyle. Dişli'ye o üç hilal bayrağını dikeceğiz. Allah.
Hayırlı olsun şimdi.
İnşallah. İnşallah.
Burada bir ekleme yapayım ben.
Çok teşekkür ederim.
Tabii ki bizim Bolvadin'imizin Afyon'da bir ayrıcalığı vardır. Bolvadin'imizin en eski, en büyük ilçelerindendir. Ve bir artımız da biliyorsunuz Milliyetçi Hareket Partisi ve M Y K e, milletvekilimiz, üyemiz Mehmet Taytak Bey Bolvadinlidir. Biz Bolvadin olarak Mehmet Bey'den çok güç alıyoruz ve bütün projelerimizde tamamen bize Ankara'da yön verecek büyüğümüz, abimiz, milletvekilimiz var. Bundan dolayı çok rahatız inşallah. Teşekkür ediyoruz hepsine de.
İnşallah.
Teşekkür ederim.
İnşallah.
Şöyle sizi tanıyalım.
İyi günler. Ben Mahmut Kızıltoprak, Milliyetçi Hareket Partisi Bolvadin İlçe Başkanı.
Hı hı. Neler söylersiniz? Adaylarınız yanınızda.
Adaylarımızın hepsi pırlanta. Allah izin verirse her ilerle bir belediye, Bolvadin, Özburun, Dişli. Allah izin verirse otuz bir Mart akşamı her ilerle bir belediye. Amacımız o. Allah yar ve yardımcımız olsun.
İnşallah. Kolay gelsin. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Evet, şimdi de yanımızda İhsaniye Belediye Başkan Adayı Hamit Çakır'la birlikteyiz. Hamit Bey, hayırlı olsun.
Sağ olun efendim. Hepimize hayırlı olsun. İhsaniye'miz, Afyonkarahisar'ımıza hayırlı olsun inşallah.
Neler söylersiniz? Toplantı bitti. Ee, nasıldı ortam?
Şimdi toplantı gerçekten bizlere heyecan verdi. otuz Mart'ta yapılacak olan seçimlerle ilgili biz de biliyorsunuz İhsaniye ilçesi ile ilgili belediye başkanlığı adaylığımız, e, genel başkanımız teveccühü, ilçe, ilçe başkanlığımızın, il başkanımızın takdirleriyle açıklandı. Biz de bu sürec itibariyle çalışmaya İhsaniye ilçemizde başladık. İhsaniye'de e, gereken hizmetleri verebilmek için önce kazanmak, arkasından da hizmetlerimizi e, Milliyetçi Hareketçilik, belediyeciliği göstermek adına elimizden gelen her türlü şey yapmaya hazırız inşallah.
İhsaniye nasıl? Şu an çalışıyor musunuz?
İhsaniye'de tabii ki çalışıyoruz. İhsaniye bizim bildiğiniz üzere küçük ve şirin bir ilçemiz. Nüfusumuz belli, oy oranımız belli. Bizler de vatandaşlarımızı birebir tanıyoruz. İhsaniye'mizin sorunlarını biliyoruz. Bizler nasip olursa ilçedeki seçmenlerimiz bize teveccüh gösterir. Nasip olursa otuz Mart'ta da biz eğer tek seçilirsek İhsaniye için elimizden gelen her türlü yapmaya hazırız. Projelerimiz hazır, vizyon projelerimiz var. Onları gün geldikçe etap etap vatandaşlarımızla, oradaki yaşayan insanlarımızla ilgili paylaşmalar yapacağız. Hep her yaptığımız o da çalışma insan odaklı çalışma. İnsanlara nasıl yardımcı olabileceğiz? Onlarla ilgili neler yapabiliriz? İhsaniye turizmle ilgili, altyapıyla, hayvancılıkla, tarımla, sanayiyle, O S B ile, organizeyle ilgili neler yapılabilecekse bunların çalışmalarını bizim proje ekiplerimiz yapıyor. Biz de o proje ekibimizin yapılabilir projelerle, yere basan, ayağı düz basan projelerle nasip olursa İhsaniye ile ilgili her türlü çalışmayı yapmaya hazırız inşallah.
Peki. Hayırlı olsun şimdi.
Sağ olun, çok teşekkür ediyoruz. Biz de buradan seçmenlerimize diyoruz ki bize güvenmelerini, bu konuda bize destek vermelerini istiyoruz. Biz sadece otuz Mart'ta İhsaniye'de gerçekten çığır açmaya, gerçek belediyeciliği ayrışmadan, ayrıştırmadan nasıl yapıldığını göstermek adına vatandaşımızdan, seçmenlerimizden destek istiyoruz bu konuda.
Peki. Teşekkür ederim.
Sizlere de teşekkür ediyoruz. Sizlere de çalışmanızda kolaylıklar diliyoruz.